Caravaggio'nun bin altı yüz bir bin altı yüz iki yıllarında tamamladığı Aziz Thomas'ın Şüpheciliği, barok sanatının sadece bir zirvesi değil, aynı zamanda Hristiyan ikonografisinin en cesur ve çarpıcı yorumlarından biridir. Eser, İncil'in Yuhanna bölümünde yirmiye yirmi dört anlatılan bir olayı konu alır. İsa çarmıha gerilip öldükten sonra dirilir ve havarilerine görünür. Ancak o sırada orada olmayan şüpheci Thomas, İsa'nın ellerindeki çivi izlerini görmeden ve yan tarafındaki mızrak, mızrak yarasına elini sokmadan onun dirildiğine inanmayacağını söyler. Bu sahnede gerçekleşen an, e, İsa sekiz gün sonra tekrar görünür ve Thomas'ı bizzat yanına çağırarak parmağını buraya uzat, ellerime bak, elini uzat ve yarama koy der. Caravaggio, Thomas'ın sadece bakmakla kalmayıp parmağını İsa'nın vücudundaki deliğe fiziksel olarak soktuğu o sarsıcı anı resmetmiştir. Caravaggio bu eserde geleneksel dini resmi yerle bir ederek onu sokağın gerçekliğiyle birleştirir. Resimde dört figür, İsa ve üç havarisi birbirine çok yakın, adeta nefes mesafesinde durur. Figürlerin kafaları bir yay oluşturacak şekilde dizilmiştir. Bu da dikkati doğrudan merkezdeki eyleme, yani yaraya giren parmağa yönlendirir. Tenebrizm ve chiaroscuro yani ışık gölge, Caravaggio'nun imzası sayılan bir tekniktir. Bu teknikte arka plan tamamen karanlıktır. Işık soldan güçlü bir şekilde vurarak figürleri karanlığın içinden heykelimsi bir biçimde çıkarır. Bu da sahneye tiyatral bir dram katar. Havariler idealize edilmiş kutsal varlıklar gibi değil, tarlalarda çalışan e, yoksul köylüler gibi resmedilmiş. Yırtık giysi mesela Thomas'ın omzundaki dikişin sökülmüş olması hayli dikkat çekicidir. Caravaggio kutsallığı insanlığın en doğal ve bazen en kirli haliyle sunar. Üç havarinin de alınlarındaki derin kırışıklıklar, yaşadıkları şaşkınlığı ve durumu anlama çabasının fiziksel bir dışa vurumuna dönüşür.
Arka planda hiçbir mimari yapı veya doğa manzarası yoktur. Bu boşluk, izleyicinin tüm dikkatini karakterlerin psikolojisine ve eyleme odaklamasını sağlar. Bu tabloyu sadece bir mucize anı olarak okumak eksik kalır. Caravaggio burada inanç, kanıt ve insan doğası üzerine derin bir felsefi tartışma yürütür. Ki Caravaggio resimleri için daha önce çok yazmıştım. Caravaggio resimleri ontolojik birer laboratuvar gibidir. Tablodaki en çarpıcı detay, İsa'nın Thomas'ın elini tutarak kendi yarasına sokmasıdır. İsa pasif bir kurban değil, kanı tutunan aktif bir rehber gibidir. Thomas'ın parmağı derinin altına girerken İsa'nın derisinin o parmağın üzerinde hafifçe büzülmesi, Caravaggio'nun gerçekçilikte ne kadar ileri gittiğini gösterir. Bu, izleyiciye İsa'nın bir hayalet değil, gerçek bir insan olduğu, etten ve kemikten olduğunu gösterir. Üç havarinin, Thomas, diğer ikisi de muhtemelen Petrus ve Yuhanna, bunların bakışları o kadar yoğundur ki adeta bakışlarıyla yarayı delip geçerler. Burada bir seyir, röntgencilik değil, sarsıcı bir merak vardır. İsa'nın gözleri ise Thomas'ın eline odaklanmış, sakin ve kabullenmiş bir ifade taşır. Bu, ilahi sabrın ve insanın şüpheci doğasının birleştiği andır. Caravaggio'da ışık sadece bir aydınlatma aracı değildir. O, tanrısal müdahaledir. Işık Thomas'ın alnına ve İsa'nın beyaz tenine vurur. Thomas'ın kirli ve yırtık kıyafetli dünyası ile İsa'nın ışık saçan bedeni arasındaki kontrast, kutsalın dünyevi olanla nasıl iç içe geçtiğini simgeler. Caravaggio kompozisyonu öyle kurmuştur ki izleyici olarak biz de o dar daire, dairenin bir parçasıymışız gibi hissederiz. Thomas'ın hemen arkasında duran dördüncü kişi bizizdir. Onun parmağı içeri girdiğinde o soğukluğu ve sızıyı biz de hissederiz. Bu, barok sanatının izleyiciyi psikolojik olarak resmin içine çekme manipülasyonunun en iyi, en başarılı örneğidir.
Caravaggio bu eseriyle dini sanatı gökyüzünden aşağı indirir, toprağın içine, sökük elbiselerin, meraklı gözlerin arasına yerleştirir. Aziz Thomas'ın şüphesi aslında her insanın bilme ve dokunma arzusunun bir yansımasıdır. Caravaggio'nun bu eseri benim için sadece bir tablo değil, sanki hakikatin can yakıcı doğasına dair derin bir tefekkürdür. Resme baktığımda gördüğüm şey sadece bir İncil kıssası değil, İnsanın evrendeki o ezeli ve ebedi emin olma arzusunun en çıplak hali. Felsefi açıdan bakıldığında Thomas, Batı düşünce geleneğindeki ampirizmin, deneyiciliğin en uç noktasıdır aslında. Thomas, görmediğime inanmam demez, dokunmadığıma inanmam der. Caravaggio burada bize şunu söyler aslında. Bilgi mesafe tanımaz. Thomas'ın parmağı İsa'nın derisinin altına girdiğinde bu sadece bir merakın giderilmesi değildir. Bu bir tür istiladır aynı zamanda. Hakikati anlamak için onu kucaklamak, içine girmek ve hatta onu incitmek her zaman gerekir mi bilmiyorum ama Caravaggio burada bilginin bir nevi şiddet içerdiğini fısıldar. Bir şeyi tam olarak bilmek istiyorsak onun mahremiyetini bozarız. İsa'nın kendi elini Thomas'ın elinin üzerine koyup onu yaranın içine itmesi, çekmesi, hakikatin kendini feda ederek insana sunduğu o ürpertici cömertliği gösteriyor. Psikolojik katmanda beni en çok sarsan şey yaranın bir iletişim kanalına dönüşmesidir. Normalde bir yara acıyı ve ayrılığı simgeler ancak burada yara Tanrı ile insanın birleştiği tek noktadır. Havarilerin yüzlerindeki o derin çizgiler ve Thomas'ın omzundaki yırtık onların dünyevi sefaletini ve faniliğini simgeler. Karşılarında ise pürüzsüz, ışık saçan ama üzerinde bir delik taşıyan bir ilah durmaktadır. Caravaggio kutsallığı gökyüzündeki bir tahtta değil, et ve kanın trajedisinde arar. Bu, inancın soyut bir düşünce değil, fiziksel ve sarsıcı bir deneyim olduğunun kanıtıdır.
Resimdeki o yoğun karanlık, yani tenebrizm, aslında zihnimizin dışındaki dünyayı yok eder. Sadece dört kişi ve bir eylem vardır. Diğer iki havarinin Thomas'ın arkasından uzanıp yaraya bakışlarındaki o saf merak aslında insanoğlunun en ilkel dürtüsüdür, röntgencilik. Hepimiz bir başkasının acısına veya bir gizeme bakarken aynı zamanda bir miktar suçluluk hissederiz. Caravaggio bizi o üç havarinin arkasına beşinci kişi olarak yerleştirir. Biz de Thomas ile birlikte o parmağın içeri girişini izlerken hem dehşete düşeriz hem de bakmaktan kendimizi alamayız. Bu insanın trajik bir merakıdır. Bakmak canımızı yaksa da bakmak zorundayızdır. İsa'nın yüzündeki ifadeye dikkatle bakarsanız orada bir acı değil, derin bir kabulleniş görürsünüz. İsa, Thomas'ın şüphesini yargılamaz. Aksine bu şüphenin üzerine gider. Bu psikolojik bir olgunluk zirvesidir ya da ruhani de diyebilirsiniz. Felsefi bir perspektifle İsa burada ötekidir. Thomas ise o ötekinin gerçekliğinden emin olmaya çalışan bendir. Aralarındaki o fiziksel temas, ben ile öteki arasındaki uçurumun kapandığı andır. Ama bu uçurum ancak bir yaranın varlığıyla kapanabilir. Yani insan ancak birisinin yarasına dokunabildiğinde gerçekten bağ kurabilir. Caravaggio bu tabloda bize şunu söyler özetle. Dünya karanlıktır, elbiselerimiz yırtıktır ve zihnimiz şüpheyle doludur. Ancak hakikat o karanlığın ortasında parlayan bir beden gibidir. Ona ulaşmak için parmağımızı kana bulamayı göze almalı mıyız? Caravaggio'nun cevabı evet, almalıyızdır. Çünkü ona göre canı yanmayan bir inanç gerçek bir inanç değildir. Siz bu eser hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim.